Ayfer Hoca da gelse bir an önce ya. Kimse görmeden şu takım elbiseden kurtulsam.
Günaydın.
Günaydın.
Takım mı çekti, siz mi boyattınız Rıfkı Bey? Takım resmen saçmış sizi.
Açmış değil mi hocam?
Saçmış, saçmış. Saçılmışsınız böyle. İçinizin şeyi dışarı saçılmış.
Ha. Dar tabii biraz. <clears throat> Yani paçalar da kısa. Modeli böyle. Annem aldı. Yani şu an moda buymuş.
Yani moda sonuçta insanın kendine yakıştığını zannettiği şey giymesidir.
<laughs> Yalnız hocam o laf insanın yakışanı ki... Ha, yakışmamış diyorsunuz.
Siz neden koridordasınız? Dersiniz yok mu hocam?
Şey için hocam ya... Rehberlik hocası vardı ya bizim. Neydi adı ya?
Ayfer Hoca.
Ha, Ayfer Hoca. Vallahi hep unutuyorum da sizin maşallah isim hafızanız çok iyi yani. <clears throat> O yüzden siz müdürsünüz. Ben de öğretmenim değil mi?
Ne olmuş Ayfer Hoca'ya?
Bir şey yok yani bugün... Ya tedaviye gidecek kendisi de. Kardeşim tedavi ediyor onu. O yüzden hani onu ben götüreceğim de kendisine bir hatırlatayım istedim.
Rıfkı Hocam.
Efendim?
Ufak dedikodular vardı. Siz ve Ayfer Hoca arasında bir şeyler var diye ama... Ama bu kıyafetle kadıncağızı bir yere götüreceksiniz. Asılsızmış o dedikodular. Sevindim.
Neye sevindin ya? Ha, o Ayfer Hocam. Ha.
Günaydın hocam.
Şey.
Hocam, bakın sabah sabah günaydınlaştık. Daha fazla mevzuyu uzatıp da birbirimizi hiç rencide etmeyelim. Tamam.
Yok hocam ben şey için.
Ne için hocam, ne için?
<clears throat> Şimdi yani ya Mehmet Ali rica etti de. Ayfer Hoca'nın dedi, bugün dedi tedavisi var dedi. O yüzden hani dedi o beceremez, bilemez adresi falan, sen onu bir al getir dedi ya, o dedi.
Aa, ne münasebet, niye beceremeyecekmişim? Atlar taksiye giderim.
Tabii ben de öyle dedim. Ne münasebet canım, kendisi bir taksiye atlar dedim de hayta durur mu? Ya dedi şimdi dedi Ayfer Hoca'ya boşuna dedi para dedi ödettirmeyelim dedi.
Anlamadım. Ben çok şükür kazanıyorum. Efendim neden ödemeyecekmişim para?
Ya tabii ki canım öyle de yani. Ya şimdi Mehmet Ali de size tedavi sürecinde belli ki para ödettirmek istemiyor. Yani kardeşim biraz idealisttir benim.
İyi dersler hocam.
Ya hocam şimdi Allah'ın hastasına da para ödettirmeyelim yazıktır, günahtır dedi yani. Bilim de bir yere kadar tabii. İtikatli çocuk. İzin verin hocam, müsaade edin sizi ben götüreyim. Vallahi Mehmet Ali çok kızar bana.
Peki hocam. Tamam gidelim. Ama tek seferlik. Bundan sonra gerekirse ben kendim giderim.
Tabii gidersin canım. Ne yani? Her seferinde seninle mi uğraşacağım ben?
Saat 12'de kapıda buluşuruz.
Hı. Hani tiksiniyor diye. Ne alakası? Baştan aşağı süzdü beni be. Gözü var bende belli. <clears throat> Yani ben bu aralar Mehmet Ali'lerde yaşadığım için bu yeni tedavi sürecinde kafanıza takılan bir şey olursa bana sorabilirsiniz Ayfer Hanım, ben iletirim.
Bu yaşta. Kardeşinizle yaşıyorsunuz. Evli üç çocuklu kardeşinizle.
Ya ben 3 gün öncesine kadar anne babayla yaşıyordum. Kardeş yine iyi ya.
Ay yo, ben tek yaşıyorum. Birey olmak önemli sonuçta. Rıfkı Bey, siz tam olarak neyle övünüyorsunuz?
Yani övünmüyorum. Daha çok benimki durum tespiti. Kendime ait bir evim var en üst katta. Onu da kiraya veririm. Nereden baksanız bir buçuk öğretmen maaşı da oradan.
Orada niye yaşamıyorsunuz?
Yemekleri şimdi kim hazırlayacak? Çamaşırım da var. Bir de ben gece böyle karanlıkta uyuyamam. Yani bir ses, bir nefes olsun isterim. Arada bir sırtımı sıvazlayacak. Ne bileyim, böyle bir masaj yapacak bir el lazım tabii.
Yani Mehmet Ali Bey mi yapıyor bütün bunları? Kendisi çok mümtaz bir kişiymiş.
Yok. Yani yengem sağ olsun, Oğulcan arada damla gelir sarılır. Tabii <clears throat> biri olsa tabii misal.
Bana haftada bir gelen bir abla var. Dilerseniz kendisiyle konuşurum.
Nasıl? Yok, ben görücü usulüne karşıyım ya.
Rıfkı Bey, siz hizmetçi arıyorsunuz. Yani çamaşır, yemek, ayaklarınızla yıkasın mı bari? <laughs>
Yok yok, huylanırım ben zaten ya.
Of, ne kadar yolumuz kaldı.
Yok, geldik. Yolun sonuna geldik sayılır. Yani Ayfer Hanım, beni yanlış anlamayın lütfen. Zaten 40 yılda bir konuşuyoruz. Beni yanlış tanımanızı ben istemem yani.
Yok, hiçbir şey yanlış anladığım yok benim.
Pantolon kısa, ondan mı soğudunuz acaba? Yani annem aldı. Ben de kendim alsam bol paça severim ben yani, İspanyol. Rahmetli Tarık Akan gibi.
Tarık Akan gibi mi?
Ha, arkadaşlarım genelde beni Tarık Akan'a benzetmezler de. Oysa ki benziyoruz ya. Boyumuz da uzun. Hı.
<laughs> Yani büyük ihtimalle Tarık Akan'a elbiselerini annesi almıyordur. Rahmetli, misal tek başına yaşayabiliyordur diye düşünüyorum. Hiç de aç kalmamıştır. Yani arkadaşlarınız haklı Rıfkı Bey. Hiç benzemiyorsunuz.
Geldik zaten.
Evet, ben yolu öğrendim. Bir daha gerek olursa kendim gelirim. Teşekkür ediyorum.
Ya benim kendime bir çeki düzen vermem lazım aga. Ya da ne bileyim, temizlikçi mi tutsam acaba ya harbiden? Kaç paradır ki?
Evet, Ayfer Hanım, bugün muayene günümüz. Çeşitli testler yapacağız. Ve biz en kısa sürede sonucu netleştirip hastalığın tedavisini bulacağımızı düşünüyoruz.
Ah, ne gerekiyorsa yapmaya hazırım. Hastalık hali sonuçta.
O günden sonra tekrar bir kriz olmadı değil mi?
Yok ama iyiyim.
Ah bir kriz daha olsaydı. Kriz anında incelerdik.
Yani elimden geleni yaparım ama öyle benim kontrolümde bir şey değil.
Düşünsenize Vedat Hocam. <laughs> Süper kahramansınız. İstediğiniz zaman çatlayana kadar oynuyorsunuz. <laughs> Ay çok kötü bir süper güç olurmuş hakikaten.
Krizin tiz seslerle başladığını düşünüyoruz. Kontrol altında bir kriz geçirtebiliriz size burada. Gerekirse tabii.
Yani gerekirse bilim için oynarız nedir ki? Söz konusu sağlığımız.
Babanızda vardı. Başka akrabalarda da var mı bu oynama işi?
Yok. Yani kuzenlerim düğünlerde oynar ama ben de o da yok. Giderim böyle hayatta kalkmam, hep otururum. Efendim limonata sevmiyorum. Altına alerjim var. Düğün dediğim bana eziyet oluyor. Ben zaten niye düğüne gidiyorum ki? Ay ben ne anlatıyordum? Yani ciddi ciddi böyle bir hastalık var öyle mi?
Tabii tabii. Dans vebası diye de geçer.
Dance Plage, Dance Mania, İngilizce adı da var. Yani gerçek ciddi hastalık.
14. yüzyılda Avrupa'da görülüyor ilkin. Millet kafasını göre oynuyor. Bitap düşene kadar. Aman sabahlar olmasın. Ölümüne kadar.
Siz hiç böyle biriyle tanıştınız mı peki?
Sen beni kaç yaşında zannediyorsun ha?
Yok. Uzun zamandır görülmedi. Yani bir tek baban bir de sen varsın.
Oh. Ay anlıyorum yani gerçekten ne gerekiyorsa yapmaya hazırım. Bilim bu, boru mu?
Yaşa!
Sen bize güven. Biz de elimizden geleni yapıp hastalığı çözüp tedavisini bulacağız inşallah.
Para ve şöhret için.
Ve sağlığın için.
Evet, sağlığın para ve ünde var ama. Var değil mi? Bana bak, emeğimizi boş harcamayalım. Herkesin pilinin ömrü aynı değil.
Var hocam var, var. O da var, o da var hocam, var. Şimdi muayeneye geçelim. Of hadi bakalım girdik bir yola. Dünyaya iz bırakalım bakalım. Hadi. Buyurun, buyurun. Hocam müsaadenizle.